Etmek yerine ne yaparız diye düşündüğümüzde arkadaşlarımızla bulduğumuz çaremiz ürün diğerlerinden katma değeri daha yüksek bir ürün olmakla kalmasın. Aynı zamanda tedarik zincirinin başından sonuna kadar bugün de burada bir distilasyon tesisi yapıyoruz. Aslında her ikisi de üretilmiş olan tıbbi aromatik bitkilerin yağını çıkarma tesisi farklı farklı usullerle yapılıyor. TÜBİTAK'taki çok daha ileri bir teknoloji, bu da standart bir teknoloji. Ama burada yapacağımız tesis Türkiye'nin en büyük tıbbi aromatik bitkiler işletme, işleme tesisi olacak. Bu yönüyle son derece kıymetli. 42 dekarlık bir alanda, burası bizim aynı zamanda fidanlığımız biliyorsunuz. 2500 metrekarelik kapalı alanda bir çalışma yapacağız. Bu yatırımın bedeli 16 milyon 600 bin lira. Toplam 9591 metrekare de kapalı inşaat alanı olan bir tesis burada az sonra temelleri atılacak ve burada tıbbi aromatik bitkilerin yağını çıkarma faaliyeti gerçekleştirilecek. Sadece bu yapılmayacak, aynı zamanda burada belli türlerin geliştirilmesine yönelik hem Ar-Ge hem Ürge çalışmaları yapılacak. Buna elverişli bir ortam hazırlıyoruz aynı zamanda. Lütfen buraya sahip çıkın, gönlünüzü verin. Biz gönlümüzü verdik, biz inanıyoruz. Bakın bu tesis ve burada yapılacak distilasyon makinalarıyla birlikte yaklaşık 20 milyon liralık bir yatırım var. Bunların tamamı aslında çiftçilerimiz için yapılan bir yatırım ve Sekapark AŞ buradan bir kar gütmüyor. Yani aslında çiftçimizi destekleme maksadıyla yapılan bir faaliyet, o alandaki zenginliği artırmak için yapılan bir faaliyet. Az sonra temelini atacağımız bu tesisin, bu fabrikanın aslında ve burada yapılacak bilimsel çalışmaların, Ar-Ge ve Ürge çalışmalarının tarıma güç katmasını, Kocaeli tarımına güç katmasını, oradaki alın terinin Türkiye'ye ilaç olmasını, dünyada ilaç olmasını temenni ediyorum. Peki. Haydi o zaman. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Beni görünce biraz 5-10 saniye çıkar.